Herkese merhaba arkadaşlar. otuz bir Ağustos Perşembe günü skor tahminleriyle karşınıza geçmiş bulunmaktayım. Toplamda on beş tane maç skoru tahminim var. Özellikle Konferans Ligi ve Avrupa Ligi'ndeki maçlardan oluşan. Ee, bir tane dört üçlük skor tahminim olacak her videoda paylaştığım gibi. Bu videoda da paylaşacağım bir tane dört üçlük skorum. Ee, on dört maçı tek tek paylaşıp daha sonra kupon paylaşımına geçmeyeceğim. Direkt kupon kupon ilerleyeceğim. Çünkü çok fazla maç var. Çok uzun süre alır. Tek tek verip, e, artı bir de kupon yapmak. Bundan dolayı, e, ben kuponları kendi kuponlarımı oluşturdum ama siz isterseniz aralarındaki maçlardan kafanıza daha çok yatanları seçerek, e, kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz ya da maçları tek tek de oynayabilirsiniz. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup, e, videomu beğenebilirsiniz. Ayrıca kendi skor tahminlerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar oynadığım sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan siteye göz atabilirsiniz. Gayet güvenilir ve daha fazla bahis seçeneği olan bir sitedir. Özellikle canlı, e, seçenekleri çok fazla. Artı skor, skor ve diğer seçenekler. Şöyle göstereyim. Daha maç başlamadan binlerce seçenek var zaten. Git git bitmiyor seçenekler. Mesela son gol. Yani oynayabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz, kazanma şans-, şansınızı arttırabileceğiniz çok fazla seçenek var. Bir göz atın derim. Açıklama kısmına bırakıyorum linki. Şimdi direkt kuponlara geçelim abi. Çok fazla vakit kaybetmeyelim. İlk maçtan başlayalım. İlk kupondan başlayalım daha doğrusu. yedi tane kupon var. Beşiktaş, Dinamo Kiev. Bu maçtaki skor tahminim iki birlik skorla Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum ben. sekiz nokta dört oranı var. Gayet güzel bir oran. Ve sonraki <clears throat> sonraki maçımız, bunu kombinleyeceğimiz maç Partizani olacaktır. Partizani Astana maçı. Ee, bu maçtaki skor tahminim üç birlik skorla ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum ben. Beşiktaş maçını niye almadı? Kapattım mı yanlışlıkla? Neyse, Beşiktaş'ı da eklemiyorum iki dakika. Bakalım iki birin oranına. iki bir nerede? Daha demin ne güzel buldum. sekiz nokta dört. iki yüz on sekiz oranı var abi. Bu kuponun iki yüz on sekiz oranı var. Partizani üç bir, Beşiktaş iki bir yenecek ve iki yüz on sekiz oran gelecek. İnşallah gelir. Geçelim kupon ikiye. Hızlı bir şekilde. Kupon ikideki ilk maç, ee, bulabilirsem Bodø Glimt Sepsi maçı. Bu maçtaki skor tahminim, e, ev sahibinin dört birlik skorla kazanacağını düşünüyorum ben. Ve sonraki maç PAOK Hearts maçı. Bu maçtaki skor tahminim, ilk önce maçı bulabilirsem göstereceğim. PAOK nerede ya?
Evet, burada. Doğru skor üç iki, ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum ben. üç ikinin oranı yirmi altıdır. Toplamda üç yüz elli bir oranı var. Gayet yüksek bir oran. on liraya üç bin beş yüz lira veriyor, örnek vereyim. Değil mi? Öyle, evet. Evet, geçelim kupon üçe. Kupon üçün ilk maçı Adana, Adana Demirspor ile başlıyor. Adanademirspor Genk. Ee, bu maçtaki skor tahminim, ben Adana Demirspor'un üç ikilik skorla kazanacağını düşünüyorum. Ve sonraki maçımızda, e, Aris Slovan Bratislava maçı. Bu maçtaki skor tahminim de yine aynı şekilde üç ikidir. Bu tam bin orandır. on liraya on bin lira veriyor. Aa, yok, pardon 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 pardon. Bir maçı silmeyi unutmuşum. Ben de şaşırdım bin oran olmasına. dört yüz elli beş oran Adana Demir üç iki, Aris üç iki kazanacak ve oran dört yüz elli beş. on liraya dört bin beş yüz elli lira alıyorsunuz. Geçelim diğer kuponumuza. Burada, e, Twente Fenerbahçe maçıyla başlıyoruz. Bu maçtaki skor tahminim iki ikidir. iki ikinin oranı on birdir. Ve bunu Kulüp Brugge maçıyla kupon yapıyoruz. Kulüp Brugge Osasuna maçındaki skor tahminim ev sahibinin üç ikilik skorla kazanacağını düşünüyorum ben. Bunun oranı da iki yüz elli üçtür. iki yüz elli üç oran çok yüksek bir oran. Yani iki oran üç oran paylaşmıyoruz. iki yüz elli oran paylaşıyoruz. Geçelim kupon beşe. Ee, kupon beşin ilk maçı Zrinjski Lask Linz maçı. Bu maçtaki skor tahminim bulabilirsem iki üç deplasman kazanacağını bekliyorum ben burada. Deplasmanın üç iki kazanları nerede? Onu bulamadım. Şuralarda bir yerde olabilir belki. Evet, iki üç yirmi yedi oranı var. Ve bunu Victoria Pilsen maçıyla kombinleyeceğiz. Victoria Pilsen Tobol maçı. Bu maçtaki skor tahminim <clears throat> ev sahibinin üç ikilik skorla kazanacağını bekliyorum. Bu da yedi yüz yirmi dokuz oranı var. Gayet yüksek bir oran. Bunu da geçiyoruz. Ferencvaros maçı. Bir sonraki kuponumuz kupon altı. Ferencvaros, Ferencvaros Zalgiris. Bu maçtaki skor tahminim üç birlik skorla ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum ben. dokuz nokta iki oranı var. Ve bunu Rijeka, e, Lille maçıyla kombinleyeceğim. Rijeka Lille maçındaki skor tahminim, e, deplasman takımının üç ikilik skorla kazanacağını düşünüyorum ben. yirmi iki oranı var. Toplamda da iki yüz iki oran yapıyor bu iki maç. Siz dediğim gibi istediğiniz maçları kendiniz de kombinleyebilirsiniz. iki yüz iki yüksek bir oran. Şimdi geçelim son kuponumuza. Fiorentina maçıyla başlıyorum. Fiorentina e, yanlış seçtim. Fiorentina Rapid Wien. Bu maçtaki e, skor tahminim üç sıfır ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum ben. altı nokta iki oranı var ve bunu kombinleyeceğimiz maç Frankfurt Levski Sofia. Levski Sofia söyleyemedim. Ee, bu maçtaki skor tahminimde ev sahibinin üç birlik skorla kazanacağını düşünüyorum. Toplamda altmış altı oran. Değerlendirebileceğiniz bir oran. Oranlar aslında yüksek, yani düşük değil. Geçelim dört üçlük skorumuza. dört üç ya da üç dört. Ee, Legia Varşova Midtjylland maçı. Bu maçtaki skor tahminim, yani aralarında bütün şampiyon Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nin oynanan bütün maçlara baktım. Aralarında böyle yani tek dört üçe yakın olabilecek maç genelde bu gibi gördüm. dört üçün oranı altmış birdir. Tek başına altmış bir oran. Yani kupon yedi ile hemen hemen aynı. İki maçla altmış küsür oranda. Bu da tek maçla altmış bir oran. Evet arkadaşlar, skor tahminlerim bu şekildeydi. Herkese bol şansı, bol kazançlı bir gün diliyorum. Umarım şansınız yanınızda olur. Umarım kuponlarım gelir. Sizler de kazanırsınız. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.